Türkiye'de kimin çalışmalarını beğeniyorsun?
Türkiye'de gençler mi yoksa
Yok, fark etmez. Genel olarak.
Yalın'ı beğeniyorum.
Yalan.
Yalın. Kenan Doğulu beğeniyorum çalışmalarını. Cem Adrian çalışmalarını beğeniyorum.
Hı,
Manuş Baba da beğeniyorum.
güzel.
Kalabalık müzik sevmiyorum sadece.
Kalabalık müzik?
Hani kalabalık baş ağrıtıcı bütün aletlerin bir araya toplanmış olduğu baskılı,
Ha, kalabalık müzik. Yani biraz böyle sert müzik.
sert.
Hareketli diyorsun.
Hareketli seviyorum da o hani aranje yaparken o softluktan çıkıyorlar. Bu da olsun, bu da olsun, bu da olsun, bu da olsun diyorlar ya.
Ha, anladım, anladım.
Ya onu dinleyemiyorum.
Anladım. Peki müzik tarzını nasıl devam ettirmeyi düşünüyorsun ilerleyen zamanlarda?
Tarzım değişip değişmeyeceğini mi soruyorsun?
Hı, aynen, müzik hayatını nasıl ilerleteceksin devamdaki yıllarda?
Bu şekilde ilerleyecek. Şöyle olacak. Şarkı yazacağım, çıkaracağım. Konserlere çıkacağım. Sonra ilk önce başka bir yerde konsere çıkacağım. Sonra daha büyük bir yerde, sonra daha büyük bir yerde. Ondan sonra da işte Allah ne nasip ederse olacak.
İnşallah. İnşallah büyük büyük kitlelere her zaman güzel sesinle seslen umarım.
Teşekkür, çok teşekkür, çok teşekkür ediyorum.
Şu an peki hedefin ve hayalin nedir Nahideciğim?
Sağ olun. Tabii meslek hayatımda level atlamak. Virüs biterse atlayacağım inşallah.
Değil mi? Aynen öyle.
Ve sınırların bir an önce açılması.
Türkiye'ye direkt geleceksin.
Evet,
Özledin mi?
özledim valla. Hani çok sık sık geliyordum. Çok sık. Hatta bir ayda 3-4 kere gelip gittiğimde oluyordu.
Evet.
Markete gider gibi valizim gibi.
Markete gider gibi. Aa, aynen öyle. Çok hem memleketinden ayrı kalmamış olman hem de sevdiğin bir yere gelip gitmen bence senin için çok büyük bir şans. Aynı zamanda hem memleketinde tanınıyorsun, Türkiye'de tanınıyorsun. Bu çok çok daha güzel.
Öyle diyorsunuz, öyledir. <laughs> Ben pek demem de onu öyle.
Öyle öyle. Bugün birkaç kişiye sordum, dedim Nahide Babaşlı'yı tanıyor musun diye. O da tanıyorum dedi. Mesela birkaç kişi Spotify'dan tanıyor. Birkaç kişi TikTok'tan tanıyor. Nasıl TikTok'tan tanıyorsunuz ya falan. Hani TikToker mı dedim senin için. Yok dedi. Onun şarkısı dedi.
Benim hikayem, benim hikayem TikTok'a düştükten sonra TikTok'ta birçok videolar üzerinde kullanılmış şarkı.
Aynen.
Yaralı'dan da aynı şeyi, performansı bekliyorum.
Nereden aynı performans?
<laughs> Yaralı'dan da aynı performansı bekliyorum bakalım.
Ha, diğer şarkından. Umarım olur. Yani bu sosyal mecraların ne kadar önemli olduğunu da aslına bakarsan görmüş oluyoruz Nahideciğim.
Tabii buradan da söylemiş olayım. Hani güzel bir TikTok videoları falan gönderilirse bana paylaşırım.